Arkadaşlar, bugün yeni bir survival bölümü çekiyoruz. Tek başımayım, arkadaşım gelemedi okulda, özür dilerim hepinizden. Ama ikinci bölümde mutlaka ve mutlaka gelecek. İkinci bölümümüz cumartesi gününe falan, yarın yani. Cumartesi günü gelebilir. Söylemiştim bu yeni skinim. Bu ilk bölümümüz survival'ın ama arkadaşımla çektim size üçüncü bölümünü. O da çekecek, kanalını açacak. Yani linkini koymadım aşağıya. Yani kendiniz bulursunuz, arkadaşımız geldiğinde söyleyebilir. Başlayalım yani. Şimdi ben ortalığa çeki düzen falan vereceğim. O yüzden biraz yemek falan toplayacağım. Difficulty'yi de açmadım. Arkadaşım gelince falan açacağım. Yani konuşmayabilirim arada sırada. Kusuruma bakmayın. Bu video herhalde bir 15-20 dakikalık falan olacak. Umarım öyle olur. Hop, şunlardan da ekelim biraz. Of. Yorgunum bir de arkadaşlar ya. Neyse, kapı gürültümüz var ya. Sağ selamlar. Bana trip atmayın. Çekil lan. Çekil. Maden inmeyeceğim bu zaman. Canım istemiyor bir şey bulalım. Aa, sağ ol lan, ekiyormuş. Ama ben toplayayım sen ek. Bir ekiyorum dedi. Ha, sat lan. Ha. Tarlamızı kırarız. Adam ol. Bak gene ana sınırsız kasarım. Sınırsız kasım. Ben gidiyorum ya. Şunları bir tane hemen yapayım. Biraz odun toplamam lazım. Odun fakirim şu an. Fakiriz. Fakirim diyordum. Bunları hemen şöyle atalım. Bugün görmek istemiyorum ya. Ne? Of, of, of. Oyun biraz kasıyor gibi ya. Acaba video çektiğimden dolayı kasabiliyor. Kaç dakika olmuş? 2 dakika olmuş. 3. dakika giriyoruz şu anda. 3 dakika olmuş. Benim aslında ben 10 dakika falan çekeceğim.
Arkadaşlar arada sırada konuşmayabilirim yani. Hiç konuşmak da istemiyorum şu anda. Ama video olduğu için konuşuyorum. Biraz kasıyor gibi geliyor bana. Arkadaşlar şuna bakıp hemen geliyorum. Bir de şurada durdur. Geldim arkadaşlar. Left King, Left Look'tan şey gelmiş bildirim. Ona baktım hemen. Bu ağaçlardan toplamayı çok seviyorum da rengini hiç sevmiyorum bu ağacın. İnşallah video annem gelin ses falan gelmiyordur. Tamam, bu kadar yeter herhalde. Şunları hemen dönüştürelim. Ama bunlarla ne yaparız? Çevre düzen vereceğiz arkadaşlar. Söyledim bilmiyorum videonun başında. Söyledim de şu golemi öldürmek çok istiyorum. Ha, gir oraya geber.
Golem öldü. Hadi. Oha. Leş lan demir. Leş. Ben bunları bir de yaratırım. Golem farmı oldu yemin ediyorum. Golem farmı. Sesim gelmedi gene herhalde. Sessiz konuşuyorum. Niye ben? Niye ben? O 39 tane olmuş. Ben bir setimi çekemem ya kardeş. Yapacağım yani. Tamam, güzel oldu. Yaptım, iyi oldu yani. Kafalı yapmayacağım. Var ya, aklım hep şu şey gidiyor, bilgisayardaki Minecraft'a gidiyor. Koyunları öldürmek istiyorum. Minecraft'tan et düşüyor ya. Onu çok seviyorum. Keşke bunun düz Minecraft'ta ekleseniz. Ne oluyor? Bir tane et ekleseniz ne oluyor ya? He? Ne oluyor yani? He? Bana şey yazdım ya. Ya bu bölüm çok boş geçti ama ya. Sıkıldım. Ben sıkıldım da arkadaşlar, böyle boş boş geçiyorum, geziyorum. Ne yapabilirim? Bizde taş var mıydı bu evde? Evin etrafında bir şey. Güzel bir şey. Ya ben niye almadım? Toprak alsam. Ne oldu bir ya? Arkadaşlar videoyu durduruyorum, 2 dakika hemen geleceğim. Geri geldim arkadaşlar. Şu evin etrafını çevirdim. Annem bir de bana bir şey söyledi. Videoyu gene durdurabilirim ya da video bitebilir o zaman. Ona kadar. Şimdi uyuyalım bir. Ay.
Nine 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 3 var. Şey var mı? Ben şunlardan yapıyorum. Şu taş şey. İnşallah 24 tane yeter. Kale gibi oldu lan ha. Evet. Ay. Ay ya var ya. Ay. Arkadaş bu ev görünüş shocking is this olacak. Yani şey gibi evimiz oldu. Videoda 11 dakika olmuş. Bunu kapatabilirim hatta videoyu. Bu videoluk bu kadar diyecektim de demeyeceğim. Acemiliğin dibi. Evimize girelim. Koyalım. Bunları da atalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yani kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.